Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Bugün PlayStation VR 2'nin çıkış oyunları hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi PlayStation VR 2 geçtiğimiz haftalarda PlayStation 5 için çıkışını yaptı. Bizim de hem ilk izlenim videomuz hem de inceleme videomuz daha öncesinde kanalda yayınlandı. Eğer izlemediyseniz onlara da şu taraftan bir yerden ulaşabilirsiniz diyelim. Bugünkü videomuzun konusu da dediğim gibi PlayStation VR 2'nin çıkış oyunları. Birkaç tanesini deneyimleme fırsatı buldum. Özellikle Horizon'ı daha uzun uzun oynadım. Daha çok onun özelinde bir video olacak zaten ama diğerlerinden de kısaca bahsedeceğim. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Şimdi PlayStation'a öncelikle bir teşekkür edeyim. Çünkü bize 3 farklı oyunun, hatta 4 farklı oyunun kodunu sağladı. Onları daha uzun uzun denedik. Bir de daha öncesinde elimizde bulunan Gran Turismo yine PlayStation sağ olsun göndermişti. Gran Turismo 7'nin çıktığı dönemde. Hem de daha öncesinde işte Resident Evil Village'ın bir kodu vardı. Bu oyunları uzun uzun aslında denedim. Bir de demolar var. Şu anda PlayStation Store'da demolar var. Önce bir demolardan kısaca bahsedeyim. Şu anda eğer PlayStation VR 2 satın alırsanız deneyebileceğiniz, yanlış hatırlamıyorsam 7 veya 8 tane demo bulunuyor. Bunlarla da en azından bu teknolojiyi kısa bir süreliğine deneyimleyebilirsiniz. Çünkü hepsi gerçekten farklı deneyimler yaşatmak üzere açılmış. O yüzden işte hani Gran Turismo oynayarak işte daha yarış oyununu deneyimleyebilirsiniz. Village oynayarak, yani Resident Evil oynayarak korku oyunu nasıl oluyor onu deneyimleyebilirsiniz. İşte Horizon var, Star Wars var. Bir de bateri çalma oyunu var. Özellikle benim sevdiğim bir oyundu. Bunların hepsini kısa kısa deneyimleyebilirsiniz söylediğim gibi. Ama biz burada 3 farklı oyuna bakacağız. Aslında 4. Birincisi Moss. Daha öncesinde PC tarafında çıkışını yapmıştı yine VR cihazlar için. Moss'un ikinci oyunu Moss Book 2 ismiyle. Ardından Star Wars. O da daha öncesinde PC tarafında çıkışını yapmıştı, deneyimleniyordu. Ama bu Enhanced Edition'ı tabii ki. Ve son olarak Horizon direkt olarak PlayStation VR 2'ye özel yapılmış bir oyun. Bu sıralamayla gideceğiz. Daha çok oyunun hani teknik detaylarından ziyade PlayStation VR 2'deki deneyim nasıl, bunları anlatmak istiyorum sizlere. İlk oyunumuzla başlayalım. Moss 1 ve Moss 2 için aslında aşağı yukarı aynı şeyleri söyleyebiliriz. İkincisi birinin biraz daha gelişmiş hali. Tabii ki bunlar hani PlayStation VR 2'ye geldiği için üstüne bir şeyler daha konulmuş. Hani teknik anlamda öyle hikayesel veya işte oynanış tarzında ekstralar yok. Ama hani kontrolcüye göre özelleştirilen şeyler de elbette mevcut. Moss 1'de bir fareyi kontrol ediyorsunuz. Aynı şekilde 2'de de. Bir fareyi kontrol ediyorsunuz. Sizi bir bölgeye koyuyor. Burada şöyle bir deneyim var açıkçası. Sanki böyle bir tanrı moduymuş gibi. Hani uzaktan o bölgede siz sabit bir şekilde duruyorsunuz ve karakteri yine kontrolcülerle kontrol ediyorsunuz. Ona o görevi yaptırıyorsunuz. İşte savaşlara giriyorsunuz, bulmacalar çözüyorsunuz. Ama sizin yeriniz sabit. Sanki o haritada bulunduğunuz bölümü direkt oradan görüyormuşsunuz gibi bir deneyim hedeflenmiş ve güzel de olmuş açıkçası. Özellikle oynanış tarafında bu kombatlar benim çok hoşuma gitti. Grafiksel açıdan bakarsak hani zaten bu tarz oyunlarda özellikle VR cihazlarında 90 FPS'in üzeri hedeflenmeli ki motion sickness dediğimiz o mide bulantısı gibi şeyleri yaşamayalım. Zaten çok büyük bir oyunda değil teknik anlamda. O yüzden gayet de güzel olduğunu söyleyebilirim. Bir de zaten sabit durduğunuz için Öyle bir hareket falan olmuyor. Sadece kafanızı sağa sola çeviriyorsunuz. Hani o ana karakteri, fareyi bulmaya çalışıyorsunuz. Onun dışında zaten kontrolcüler güzel, incelemede bahsetmiştik. Hani bu DualSense'in özelliklerini de alıyor olması güzel bir deneyim katmış. O yüzden Moss 1 ve 2 için kısaca dediğim gibi bu videonun asıl olayı Horizon, en sondaki Horizon. Moss 1 ve 2 için de kısacası farklı bir deneyim kattığını, böyle daha masalsı bir oyun oynamak istiyorsanız deneyimleyebileceğinizi söyleyebilirim. İkinci oyunumuzda Star Wars Tales of the Galaxy Edge'in dediğim gibi Enhanced Edition versiyonu. Bu oyunu hem evde hem ofiste hem de Sony'nin ofisine gittiğimizde orada deneyimleme fırsatı buldum. Şahsen bir Star Wars hayranı olduğumu çok söyleyemem ama Star Wars'u sevdiğimi söyleyebilirim. O yüzden bu oyuna karşı daha öncesinde deneyimleme fırsatım olmamıştı. Önceden bunu da söyleyeyim sizlere. O yüzden bu oyuna karşı biraz beklentim farklıydı. Böyle Star Wars evrenine gireyim, ne bileyim galaksilerde gezeyim, geminin içinde bulunayım, ışın kılıcıdır, şudur budur silahlar. Böyle bir takılayım istiyordum. Aslında mümkün mertebede buna ulaştığımı söyleyebilirim. Hani ışın kılıcı tarafını söylemiyorum. O tarafla ilgili bir şey söylemiyorum ama oyunun zaten daha hemen başından bir silahla oyuna giriş yapıyorsunuz. Silah kullanımı gerçekten güzel. Hani oyunda benim en sevdiğim detay şu oldu. Üzerinizi oyundan işte aşağı bakarak görebiliyorsunuz. Yani vücudunuzu görebiliyorsunuz ve ekipmanlarınızın çoğu da üzerinizde oluyor. İşte silahları sağa sola koyuyorsunuz. İşte burada o çantanız diyebileceğiniz şey var. Onun dışında burada bir tamir aleti var ki oyunda zaten bir tamirciyi kontrol ediyorsunuz. Hani hikayesi de bu yönde zaten. Ekipmanları üstünüze takıyorsunuz. Yani o yüzden sürekli bir şey olduğu zaman hadi bir şey seçeyim ama menüye girdim falan gibi bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Direkt üzerinizden gerekli ekipmanı çıkartıp oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Yani o aksiyona giriş yapabiliyorsunuz diyeyim daha doğrusu. Kontrol tarafına geldiğimizde silah kontrolü zaten tetik tuşlarının da işin içine girmesiyle çok daha güzel bir hale geliyor. Onun dışında teknik tarafa gelecek olursak burada FPS konusunda ara ara bir sıkıntı çıkabiliyor. Bazen 90 FPS'in hatta 60'ın bile altına düştüğünü görebiliyoruz. Böyle durumlarda da zaten o mide bulantısı durumu çok net bir şekilde kendini gösteriyor. Onun dışında şöyle bir detay var. Şimdi Horizon'da çok öveceğim bir detay var. Horizon zaten PlayStation Exclusive oyunu, PlayStation özel oyunu. O yüzden oradaki bazı detayları diğer oyunlarda göremememiz normal. Evet, bunu zaten hani normal PlayStation 5 4 oyunlarında da zaten görüyorduk. Ama şöyle bir detay var. İşte siz durduğunuz zaman karakteri hareket ettiriyorsunuz. Mesela siz olduğunuz yerde duruyorsunuz zaten. PlayStation'da hani öyle yürüyebileceğiniz kablo mesafesi var sadece. Daha fazla yürüyemiyorsunuz. Ama siz analog tuşuyla kendinizi ilerlettiğiniz zaman ister istemez beyinde şöyle bir şey oluyor. Lan ben yürümüyorum şu anda ama hareket ediyorum gibi bir algı oluyor. Ve bu durumdan da hani FPS'in de düşmesiyle birlikte ciddi bir mide bulantısı ne yazık ki oluyor. Bu direkt oyuna özel bir şey. Buna bir süre sonra alışabiliyorsunuz veya daha yavaş bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Veya sağ analog tuşuyla direkt yani ışınlanarak da ilerleyebiliyorsunuz. Bu da hani bir alternatif olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası bu ışınlanma olayından sonra oyuna biraz daha alıştığımı söyleyebilirim. Ama onun dışında genel olarak toparlamak gerekirse işte mekanların içinin tasarımı olsun, dışarıdaki bu gezegende gezmelerimiz olsun gerçekten güzel olmuş. Hani gerçekten Star Wars evrenindeymiş gibi hissediyorsunuz. Bunun dışında şöyle bir olay da var. Tabii ki hani Star Wars evrenindesiniz ama ortama ne kadar ayak uydurabiliyorsunuz? Yani görevler ne kadar kaliteli? Bunlar da önemli tabii ki. Sonuçta Star Wars evrenindesiniz.
Aslında başlangıçtaki görevler daha çok aman şunu toplayayım, aman bunu alayım derken karşıma bir iki asker çıktı falan gibi şeyler oluyor. Yani basit şeyler ama oyunda ilerledikçe biraz açılıyor ve güzel bir hale büründüğünü söyleyebilirim. Şu anda zaten demosu mevcut, ücretsiz bir şekilde indirip siz de PlayStation VR 2 sayesinde oyunu oynayabilirsiniz. Yani demosunu oynayabilirsiniz. Gerçekten o silah kullanma kısımları çok güzel. Aynı anda iki tane silah taşıyarak böyle sanki bir Han Solo misali böyle sıka sıka <laughs> ilerleme gibi durum mevcut. Çok eğlenceli olmuş. Ama hikaye kısmına gelecek olursak ne yazık ki öyle çok büyük bir hikayesi yok. Zaten hani PlayStation VR 2'nin kitlesi belli. Öyle çok büyük bir kitleye hitap etmiyor. Star Wars'ta çok büyük bir kitleye hitap ediyor. O yüzden hani bu tarafa çıkacak bir oyunun öyle büyük bir hikayesi olmasını, büyük şeylere etki etmesini çok da beklememek lazım. Daha böyle küçük kendi çapında bir hikaye. Daha çok zaten dediğim gibi buradaki oyunlar VR'ı deneyimleme amaçlı yapıldığı için normal olarak karşılayabilir. Yani sonuçta o silah kullanma deneyimini, Star Wars evreninde gezme deneyimini sizlere güzel bir şekilde yaşatıyor. Ama dediğim gibi şimdi yavaştan son oyunumuza geçelim. Orada bambaşka bir deneyim sizleri bekliyor açıkçası. Kısaca PlayStation VR 2'nin bu Enhanced Edition Star Wars oyunu içinde güzel olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu silah kullanmada Star Wars evrenini seviyorsanız mutlaka en azından bir demosuna göz atın derim. Şimdi geldik Horizon'a, yani PlayStation VR 2'nin en büyük çıkış oyununa, Horizon Call of the Mountain. Horizon serisini zaten biliyorsunuz, daha önce Horizon Zero Dawn çıktı PlayStation 4 için. Ardından da geçtiğimiz yıl Horizon Forbidden West çıktı PlayStation 5 için. Her iki oyunda zaten PlayStation'ın özel oyunu olduğu için belli bir deneyimin üstünü sizlere yaşatıyor. Yani belli bir kalitenin üstünde. PlayStation oyunlarında biz bunu zaten sürekli görüyoruz. Horizon Call of Mountain'da da yine bu özel oyun efektini çok net bir şekilde görüyoruz. Peki ne taraflarda görüyoruz? Öncelikle oyun gerçekten 90 FPS üzeri çalışıyor ve bu tarafta bir mide bulantısı gibi motion sickness dediğimiz şeyler kesinlikle olmuyor. Bunun dışında kontrolcüler oyuna çok daha güzel bir şekilde eklenmiş. İşte trigger tuşlarını çok iyi bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Titremeler aynı şekilde, yani çok daha güzel bir şekilde gelmiş, oyuna eklenmiş. Ve oyundaki oynanış mekanikleri de tamamen bu VR2 için gerçekten özenle çalışılmış olduğunu söyleyebilirim. İşte parmak takibi bu oyunda da var. Yani birçok oyunda var zaten. Bu oyunda çok daha net bir şekilde var. Hani parmaklarınızın takibini çok net bir şekilde yapabiliyorsunuz. Onun dışında grafiklere baktığımızda zaten hani VR2'nin teknolojisini sonuna kadar kullanıyor. Ve bu oyun temelinde, yani serinin temeline baktığımızda daha çok okla hareket ettiğiniz ve tırmanma üzerine bir oyun olduğu için bunu da çok güzel bir şekilde aktarmış. İşte okunuzu alıyorsunuz, atıyorsunuz. Yani ok konusunda gerçekten sanki elinizdeymiş gibi hissettiriyor. Bazen mesela Star Wars tarafında silahı siz kontrol etmiyormuşsunuz gibi hissedebiliyorsunuz. Sanki o kontrolü tam sağlamıyormuş gibi hissediyorsunuz ama Horizon'da böyle bir şey kesinlikle olmuyor. Sürekli hani gerçekten hani bir ara oyunda şöyle bir şey denedim. Fiziği de çok güzel yapmışlar oyunda, hani kontrolün dışında. İşte iki tane çubuk buldum, bir tane tahta bir kasa buldum. Sağdan soldan geçirdim ve sallamaya başladım. Ve hani buna kadar fizikleri güzel yapmaları benim çok hoşuma gitti. Gerçekten o oyunun içerisindeymiş gibi hissediyorsunuz zaten ama bu tarz detaylar sayesinde Bu hissiyat daha da artıyor. Horizon'a bu genel olarak hani VR2 deneyimleme esnasında şöyle bir eleştirim olabilir. Sonuçta bu oyunların hepsi size başlangıçta hem oyunu hem bu VR'ı tanıtmayı amaçlıyor. Zaten PlayStation 5'in de mesela çıkış oyunlarına bakın. Ratchet & Clank mesela tamamen bu SSD'yi tanıtma üzerine kuruluydu. Hani bu tarz oyunlar çıkıyor. Daha çok o teknolojiyi size tanıtırken bir yandan da böyle bir hani oyunmuş gibi bir şey veriyor. Hani oyunmuş değil tabii ki oyun zaten. Bu oyunlar da aslında hani VR2 tarafındaki oyunlar da bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Horizon Call of the Mountain'ın da hani oyuna girdikten sonra önce size bir oyunu anlatıyor. Bak şöyle ok atıyorsun, böyle tırmanıyorsun gibi bunları anlatıyor. Sizi oyuna bir ısındırmaya çalışıyor. Oyun sonradan açılıyor. Yaklaşık olarak hani dürüst olmak gerekirse oyunun açılması 3-4 saat sürüyor diyebilirim. Sonrasında sürekli bir aksiyona giriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Öncesinde işte tırman, ne bileyim şuraya ok at, şuradan işte bu ne kazma gibi şeylerle tırman, ne bileyim oradan aşağı atla gibi şeyler oluyor. Bu yüzden oyunun ilk 1-2 saatinde dönem dönem böyle bir sıkılabiliyorsunuz. Abi yine mi tırmanacağım şimdi, çok tırmandım, yoruldum gibi dertleriniz olabiliyor. Açıkçası oyunun ilk 1-2 saatinde çok fazla yoruldum. İşte oraya tırman, ateş et, tırman, tırman, tırman. Bir süre sonra zaten fiziksel olarak oyunu oynadığınız için sürekli işte hareketler falan yaptığınız için ister istemez oyun sizi daha fazla yoruyor. Ve oyunun başında da çok fazla bu tarz şeyi sizlere sunduğu için bir süre sonra gerçekten oyunun ilk birkaç saatinde çok fazla yoruluyorsunuz. Oyuna en fazla yarım saat, hadi maksimum bir saat dayanabiliyorsunuz. Ama 3. 4. saatin ardından oyun gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. İşte savaşlara giriyorsunuz, yeni ekipmanlar topluyorsunuz, özel oklar yapıyorsunuz. Gerçekten oyun daha bambaşka bir yöne doğru gidiyor. Çok daha keyifli bir hale geliyor. Sadece ilk 1-2 saat yorgunluk açısından zorlanabilirsiniz, yani o kadar sizlere söyleyeyim. Ve bu oyunda bu mide bulantısını engellemek için çok güzel bir yol var. Şimdi dediğim gibi zaten hani Wi-Fi ile çalışmadığı için bu ürün mecbur olarak yürüyemiyorsunuz. Hani kontrolcüyle falan bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu oyunda da sağ ve sol taraftaki kontrolcünün alt tuşlarına basarak kollarınızı böyle yaparak zaten detay görüntülerde görüyorsunuz. Bu şekilde yaparak yürüyebiliyorsunuz. Bu da size ister istemez sanki yürüyormuş moduna sokuyor ve mide bulantısı olmuyor. Zaten FPS'in yüksek olması sebebiyle mide bulantısı çok daha az oluyor. Onun dışında sadece fiziksel yorgunluk, o da ister istemez yani mecbur olacak. Sonuçta bunu bilerek o cihazı alıyorsunuz. Fiziksel olarak oyun oynamak istediğiniz için bu cihazı alıyorsunuz. Onun dışında hiçbir derdi yok ki bence yorulmak da bence bir dert değil yani. Ve son olarak şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz VR tarafında yıllardır kullanıyoruz ve çeşitli oyunlar çıkıyor. Ve o taraftaki oyunlar daha çok bir deneyim üzerine oluyor. İşte yarış oyununda böyle birinci açıdan göreyim. Hani onun içindeymiş gibi göreyim. İşte Saber vardı mesela, böyle bir şeyler çalıyormuş gibi bir oyun. Hani genel olarak bir deneyimi sizlere şey yapıyor. Bir oyunmuş gibi hissettirmiyordu. Bunu kıran oyun hangisiydi? Geçtiğimiz yıllarda çıkış yapan ve o yılın da en iyi oyunlarından biri olan Half-Life Alyx. Çünkü Oynanışı çok kaliteliydi. O kontrolcüyü tamamen kullanabiliyordunuz. Silahtır, şudur budur tamamen kullanabiliyordunuz. Onun dışında grafikleri ve tabii ki en önemli noktası hikayesi. Çok önemliydi. Çünkü oyunun hikayesiyle sizi öylesine bir deneyimin içine sokmuyordu. Hikayesel bir oyunun içine sokuyordu. Bu sayede o evrenin içerisine, atmosfere daha da iyi ayak uyduruyordunuz. Bence Horizon bunu yapmaya çalışmış ve bence başarılı da olmuş. Hani PlayStation VR 2 sadece deneyim oyunu değil, gerçekten tamamen hikayesiyle, işte oynanışıyla, atmosferiyle, grafikleriyle tam bir oyun çıkartalım demişler ve bunu da başarabilmişler. Hikayesi öyle, tabii ki Half-Life Alyx'le karşılaştırmak belki yanlış olur. Hani kimileriniz Half-Life sevebilir, kimileriniz Horizon'ı sevebilir. Benim gönlüm hala Half-Life'dan yana. Tabii en sevdiğim oyunlardan biri olması da burada bir etken. Ama Horizon tarafında da böyle bir oyun görmek beni açıkçası çok mutlu etti. İçinde bir hikayesi var, bir şeyleri kovalıyorsunuz. Tanıdık karakterler var Horizon evreninden. Bir yandan da oynanış anlamında, deneyim anlamında VR'la birlikte çok güzel bir deneyim sunuyor sizlere. Bu yüzden oynarken yaklaşık olarak 10-12 saatlik bir oynanış süresi var. Ara sıra işte bu yorulmalar dışında büyük keyif aldım. Çünkü çoğu zaman kafanızda büyük bir cihazın olduğunu unutturuyor bu oyun size. Ve bence en önemli detay bu. Diğer oyunlarda ara sıra yoruldum, şunu bir çıkartayım, bir nefes alayım diyorsunuz. Ama Horizon'da böyle bir şey kesinlikle yaşamıyorsunuz. En azından ben yaşamadım. Sadece dediğim gibi çok fazla yorulduğunuz için bazen ya hani tırmanmaktan yoruldum, şöyle bir dinleneyim sonra geri dönerim gibi şeyler oluyor. Hatta işte bazı günler gece böyle yarım saat bir saatim kalmış. Bunu mesela hayatımda Half-Life Alyx dışında hiçbir VR oyun için yapmamıştım. İşte bir yarım saat müsaitliğim var, hemen gireyim de hikayede ilerleyeyim falan gibi şeyleri hiçbir oyunda yapmamıştım. Ama bunu Horizon'da yaptım. Hani ilk fırsat bulduğum noktada hemen gireyim şöyle bir şeyler yapayım, iki ok atayım, ne bileyim biriyle savaşayım gibi şeyler istedim, girmek istedim oyuna sürekli. Kısaca toparlamak gerekirse Horizon Call of the Mountain bence PlayStation VR 2'nin en iyi çıkış oyunu ve yapılabilecek en iyi çıkış oyunu olduğunu söyleyebilirim. Hem ellerindeki çok büyük bir marka değil. Hani ortanın ve büyüğün böyle tam arasında bir yerde. Hani seri için konuşuyorum tabii ki. Arada bir yerde risk alınabilir. Risk alınmış. Güzel de bir oyun çıkmış. Hikayesiyle, oynanışıyla, genel olarak atmosferiyle, teknolojisiyle güzel bir oyun ortaya çıkmış. Eğer PlayStation VR 2 satın almayı düşünüyorsanız veya satın aldıysanız mutlaka Horizon'ı alın. İlk olarak deneyimlemeniz gereken oyun kesinlikle Horizon'dır. Bundan sonra dediğim gibi hani Half-Life Alyx gibi, Horizon gibi PlayStation'dan bu tarz oyunlar bekliyorum. İşte hani God of War belki çok olmayabilir ama bilmiyorum, belki de olabilir. Bu tarz büyük çaplı oyunlar, ellerindeki serilerin, o büyük tanıdığımız serilerin PlayStation VR 2 versiyonlarını veya VR cihazı için özel tamamen hikaye odaklı bir oyun çıkartmalarını bekliyorum açıkçası. Genel olarak oyun kütüphanesine, VR2'nin oyun kütüphanesine bakarsak da bunu inceleme videosunda da kısaca bir yorumlamıştık ama burada da yorumlamış olayım. Çıkış için yeterli. Özellikle Horizon sizi bir süre götürecektir. İşte Resident Evil Village var, Gran Turismo var ki onun hani bir sonu yok zaten. Siz yarıştığınız kadar yarışın.
Çıkış için bence yeterli ama bundan 3-4 ay sonrasında en azından yılda bir tane Horizon gibi büyük oyun çıkarmaları gerektiğini düşünüyorum açıkçası ben. Hani bu yıl yine böyle küçük oyunlarla devam eder ama yılda bir tane büyük oyun bence gerekiyor. Zaten 3. parti stüdyolardan da oyunlar gelecektir. Bu şekilde orada kütüphane daha da genişleyecektir. Tabii ki hepimizin istediği bu konuda hani tozlu raflarda kalmasın. Biz en azından böyle ayda bir açıp böyle oynayabileceğimiz bir oyun olsun istiyoruz. PlayStation umarım bunu yapar, bizleri üzmez diyorum. Peki siz PlayStation VR 2'nin oyunları hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Deneyimleme fırsatı buldunuz mu? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.